Desteğin bu manada muhafaza edilmesi fevkalade önemli. Toplumsal destekle beraber siyasi iradenin kararlılığı da, hani o sözü hatırlarsak pedalin e, çevrilmesiyle beraber e, o çözüm süreci istikametinde ilerledikçe her seferinde geriye dönmek daha zor oluyor.
Evet. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, değerli izleyiciler, e, elli dakika boyunca bizimle kaldığınız için e, teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta bir başka Pazartesi Sendromunda buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
Reflü hastalığı nedir ve hangi belirtilerle ortaya çıkar? Hastalığı tetikleyen faktörler neler? Mide fıtığı ve gastrit reflüye neden olabilir mi? Ameliyat seçeneği kesin çözüm mü? Profesör Doktor İbrahim Doğan Sağlık Olsun'da anlatıyor. Sağlık Olsun yarın dokuz otuzda T R T Haber'de.
Size bir sorum var. Başımıza icat çıkarma diyenleri bile gururlandıracak teknolojiler üretebilir miyiz? Öyle bir üretiriz ki. Bugün mühendislerimiz bu topraklarda dünyanın en son teknolojilerini üretiyor. Hem de sen mi kurtaracaksın bu memleketi diyenlere inat. Gururla. Yerli üretimin gururuyla Türkiye vestellenmeye devam ediyor.
Maldivlerin ötesinden bembeyaz kumlar kuş olup uçtu. Sinpaş Denizli Aqua City'nin sahiline kondu. Denizli'nin deniz hayali gerçek oldu. Çamları, masmavi suları, gölleri ve Maldivlerin ötesinden gelen bembeyaz kumlarıyla Sinpaş Denizli Aqua City.
Biz bu formayla namağlup şampiyon olduk.
Bu formayla kırk sekiz maç yenilmedik.
Bu formayla yüzüncü yılda şampiyonluğa koştuk. Bu formayla U E F A'da çeyrek final oynadık.
Bu formayla Chelsea'ye sahayı dar ettik.
Bu formayla Liverpool'u eledik.
Şimdi bu formayla yeni efsaneler yazacağız.
Yeni efsaneler yazmak için Beko yeniden Beşiktaş'ın formasında. Beko her zaman Beşiktaş'ın yanında.
Nurol Life size yeni bir lüks kavramı sunuyor.
Practical Luxury. Her günü daha keyifli yaşayacağınız ve hayatı kolaylaştıran tüm güzelliklerin merkezinde olacağınız yeni bir residence konsepti. Nurol Life.
İşte budur Sprite. Fıkır fıkırsın. Limonlu lime'lı tadınla önüne geleni serinletmeye hazırsın. Aç kapağını. Göster kendini. Oh çivi gibi. Aferin Sprite.
İstanbul'un incisi Kadıköy'de yüksek kazanç için en doğru fikir. Altına dönüşmekte olan bir tepe. Ve mükemmel bir proje. İstanbul iki yüz on altı. Kadıköy'ün büyük farkı.
Haklıymışsın. Bu iki bin on beş model Sportage. S U V hayalinizi gerçekleştirme fırsatı çok özel fiyatlarla Sportage'da. Kia, senin zamanın, senin standartların.
Hep istenen sıcaklık Ariston Kombi. Hep istenen sıcaklık Ariston Kombi.
Ariston kombilerde yüzde otuz beşe varan enerji tasarrufu, tam yoğuşma, tam konfor.
Ariston Kombi.
Üstelik World'e özel peşin fiyatına dokuz taksit fırsatı.
Siemens'ten çekim gücü yüksek fırsat. Şimdi yüksek emiş gücüne sahip Siemens süpürgeler üç yüz on iki liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik bonus özel artı altı taksit fırsatıyla. Siemens, gelecek evinizde.
Yaklaş. Yakından bak. Hisset.